Burada arkadaş arabayı kullanıyordu. Orada bir araba önümüze karışınca bu frenle beraber durdu. Şoför de hemen atladı. Başka bir araba, iki arabanın arasına girdi.
Yani sizin yanınızdaki şoförü araba mı çarptı?
Evet. Arabadan indi, araba çarptı.
Peki neden indi aşağı sizin şoför? Kaza yapınca
Yol kapandı bir anda. Yol kapanınca bir bakayım dedi. Yani hemen ben inemedim. Arkamızdan bir araba daha vurdu bana.
siz nereden geliyordunuz efendim?
Biz Esenler'den geliyorduk.
Anladım. Nereye gidiyordunuz?
Samsun'a.
Samsun'a gidiyordunuz. Neyiniz oluyor yani şoför?
Çocukluk arkadaşım.
Öyle mi? İsmi ne acaba?
Nezamettin Yarar.
Anladım. Sizin isim soy isim efendim?
Alaaddin Karaca.
Anladım. Çok geçmiş olsun. Başınız sağ olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Tamam.